Herkese selam. Bugün sizlerle birlikte bir bot açılımı yapacağız. Uzun zamandır video atmıyorum. Bunu da biliyorum. Şimdi yeni videomuz geldi ve hemen kutu açılımına başlayalım. Şimdi açtım. Bu arada bu markadan değil. Haberiniz olsun. Kutusu yırtıldı. Ben de bunu koydum işte. Bu da yeni gelmişti. Bir dakika. Evet. Hoppala. Çok güzel bir bot. Şimdi birazcık uzaklaştıralım. Bakın. Burası böyle. Sarı şeritleri var. Ve tabanı kaymaz. Bu arada kaç numara giydiğimi görmeyin. Tabanı kaymıyor. Biz tabi gelir gelmez hemen yıkadık. Şaka şaka giydim biraz. Dışarı çıktım. Ondan sonra sildim. Geri gösterdim. Böyle. Gerçekten bayağı güzel bir bot. Bağcıkları böyle bir şekilde. Fermuarı var burada ve tam ayağıma göre oldu. Yani kendi numaramı aldım ve tam oldu. Biraz şey oldu, sanki şey olmuş gibi oldu, sıkmış gibi oldu ama yürüdükçe düzeliyor bu. 4 santimlik bir tabanı var. Ben sipariş ettiğimde öyle yazıyordu zaten. 4 santimde. Mesela tabanında şu kadar bir boşluk kalıyor. Mesela burayı böyle koyduk ya, zemine koyduk ya. Birazcık boşluk kalıyor. Mesela böyle böyle beşik gibi şey olabiliyor. Yani bayağı güzel, kaymıyor da. Yani tavsiye ederim. Fiyatını da sorarsanız 400 lira. Aslında 390 lira ama 400 sayılıyor işte. Bence bayağı güzel ve güvenilir yani. Biz daha cumartesi günü sipariş etmiştik. Cumartesi günü yola çıkmıştı zaten. Bugün salı ve saat 2'de gelmiş. 2 gibi gelmiş. Böyle bayağı güzel ama mesela Trendyol'un sayfasının olduğu yere yakınsanız size erkenden gelebilir yani. Onu diyeyim. Böyle. Bence bayağı güzel ve su geçirmiyor sanırım yani. Evet, su geçirmiyor. Taban böyle. Böyle eğikli. Evet, işte böyle. Şimdi ayağıma takacağım. Bekleyin. Evet, bakın işte böyle. Gerçekten bayağı rahat bir bot. Ve içi tüylü gibi yani. Sıcak da tutuyor böyle. Bakın dediğim şeyi göstereyim. Bakın.
Böyle oluyor. Yani bayağı güzel ve böyle olduğunda hiçbir şey oluyor. Hiçbir zarar gelmiyor. Çıtlamıyor da. Yani bayağı güzel bir bot. Duruşu da güzel. Ben karne kombini de hazırladım. İsterseniz ben o videoyu da çekerim. Bu arada siz takdir mi alıyorsunuz, teşekkür mü? Ben takdir alıyorum tabii ki de. Yani bence takdir bayağı iyi. Ortalamam 91 gittikçe düştü ama bence yani yine de iyi. Bu botu almanızı tavsiye ederim. Trendyol'dan aldım. Yani ucuz, yani şu ekonomiye göre ucuz bir şey yani. Evet, tanıtım videom bu kadardı. Gerçekten bayağı güzel bir bot. Yani size de tavsiye ederim. Bay bay.